Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar size altı karşılaşma ayarladım ama bunları size e, ikişer kuponlu olarak maçlar halinde vereceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle ilk kuponumuzu şöyle sıralayalım. Bandırma Spor, Balıkesir Spor olarak alacağız. Buna orana baktığımız zaman Bandırma Spor'a bir yirmi üç veriyor. Balıkesir Spor'u da biliyorsunuz. İkisi de aynı şehrin takımı. Ben e, Balık Bandırma Spor'un bunun iki, bu karşılaşmayı kazanacağını düşünüyorum. Çünkü iki karşılaşmayı da kaybetti. Biraz e, puan sırasında gerilere düştü. Bandırma Spor gerçekten de iyi top oynayan takım. Balıkesir Spor'a bakarsak bu sene tahminimiz de büyük bir ihtimalle ligden düşecek gibi gözüküyor. En son sırada karşılaşmaya bir yirmi üç oran vermiş. Bence e, Bandırma Spor bu karşılaşmayı kazanacaktır. Oynamak isteyen varsa şöyle de oynayabilirler. E, Bandırma Spor bir buçuk gol üstü oynayabilirsiniz bu karşılaşmaya. Diğer karşılaşmamız Baran Jerry karşılaşması. Bu üçlü kupon olarak vereceğim arkadaşlar. Şimdi size kuponu da göstereceğim. Baran Jerry karşılaşması. Belki bilenler vardı. Bu maç playoff maç arkadaşlar. İlk karşılaşma. Baran biliyorsunuz Süper Lig takımıydı. Jerry de ikinci lig takımıydı. Norveç'teki bunlar biliyorsunuz. Playoff oynuyorlar. Baran'ın bu karşılaşmayı kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Baran Jerry'den gerçekten de daha güçlü bir takım. Ama bu sene biraz kötü kötü oynadı ve en son playoff turuna kaldılar. Şimdi buradan bakarsak Baran'a bir kırk yedi oran çıkmış. Jerry de playoff'lara kalmıştı biliyorsunuz. Bu playoff'un geçeni bence yine Baran olacaktır diyorum. Bir diyorum bu karşılaşmaya da. Diğer karşılaşmamız Young Boys Basel. Büyük bir karşılaşma. Bugünlerde e, Young Boys'un çok gol yediğini fark ediyorum. Young Boys otuz yedi altmış yirmi bir yemiş. Basel otuz beş altmış on altı gol yemiş. Yani gerçekten de Young Boys'a verilen bir kırk yedi oran çok abartıcı bence. Bence bu karşılaşmada karşılıklı gol var oran çıkacaktır diyorum ve bir otuz dokuz oran çıkmış karşılıklı gol vara. Hayır, o bir otuz sekiz oran çıkmış karşılıklı gol vara. Evet arkadaşlar, kuponumuzu da şimdi size gösterelim. Kuponumuz bu arkadaşlar. Bandırma Spor, Balıkesir Spor bir, Baran Jerry bir, Young Boys Basel karşılıklı gol var eşliğinde arkadaşlar. Bu üç üç karşılaşma. <clears throat> Bunun oranı da yaklaşık iki nokta elli oran. Değerlendirin derim. Diğer kuponumuzu açıklayalım size şimdi.
Diğer kuponumuz Bayer Leverkusen Hoffenheim karşılaşması. Leverkusen otuz yedi altmış yirmi dört gol yemiş, otuz iki altmış yirmi üç gol yiyen Hoffenheim'la karşı karşıya gelecekler. Hoffenheim son dört karşılaşmasını kazanmış. Ben bu, karşı, bu karşılaşmanın e, karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Ve karşılıklı gol var'a da bir otuz dört oran çıkmış. İlk karşılaşmamız böyle arkadaşlar. Diğer karşılaşmamız Arsenal West Ham karşılaşması. Aynı şekilde bu karşılaşmaya da karşılıklı gol var diyorum. bir elli iki oran düşmüş. Bence olacaktır çünkü West Ham çok kaliteli top futbol oynuyor. Bugünlerde de biraz düşüş yaşamış ama West Ham bence burada gol atacaktır. Arsenal da attığı takdirde bu, kaç, bu maç karşılıklı gol var olacaktır diye düşünüyorum. Diğer karşılaşmamız Zulte Waregem U S Cluj karşılaşması. Biliyorsunuz Cluj geçen sene lige çıkmıştı ve şu an kırk puanla lider durumda. Bu sene şampiyonluğu oynuyor. Herhangi bir aksilik, olma, aksilik olmazsa şampiyon olacaktır diye düşünüyorum. Benim bu karşılaşma için tahminim iki buçuk gol üstü arkadaşlar. bir yirmi dokuz oran çıkıp düşmüş. Sultan'ın bir gol atmaz, gol atmaz attığı takdirde bu, bu, bu karşılaşma kesinlikle çok rahat bir şekilde iki buçuk gol üstü olacaktır diye düşünüyorum. Evet, kuponumuz, diğer kuponumuz da şöyle olacak. Bayer Leverkusen karşılıklı gol var. Arsenal karşılıklı gol var. Zulte Waregem Cluj karşılaşması da iki buçuk gol üstü. Evet arkadaşlar. İki kupon eşliğinde size gösterdik. Altı karşılaşmamız bunlar. İsteyen varsa bu altı karşılaşmanın içinden karma yapıp kendisine bir üçlü kombin, ikili kombin de çıkarabilirsiniz. Kendi bileceğiniz iş, bileceğiniz bir kendinize göre ayarlayın diyorum. Ve seçiniz, beğen, beğenin kendiniz. Veya isteyen altı tanesini de oynayabilir. Ben bu e, maçları özellikle seçtim. İyi maçlar arkadaşlar. Oynayın derim. İyi akşamlar.